Mersin Milletvekili Sayın Cengiz Gökçel. Buyurunuz Sayın Gökçel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, pazar günü İstanbul'da meydana gelen terör eyleminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ulusumuzun başı sağ olsun. Kimden gelirse gelsin terör bir insanlık suçudur. Terörden medet umanlar asla amacınıza ulaşamayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak terörle ülkemizi dizayn etmek isteyenlere karşı duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz. Ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışanlara inat, huzur ve güven içinde yaşayan bir Türkiye'yi inşa etmek için demokrasi mücadelemizi her zaman her alanda sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, zor bir süreçten geçtiğimizin farkındayım. Tam da bu sürecin birlik, beraberlik içerisinde birbirimizi kucaklamamız gereken bir zaman olduğunu düşünüyorum. Eşit yurttaşlık bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eşit yurttaşlık temel hak ve özgürlüklerle olur. Üzerine konuştuğumuz kanun teklifi temel hak ve özgürlükler bağlamında bir teklif olsaydı içinde vergi kanunu, belediye imar kanunu olan torba kanunu ile değil de temel kanun olarak genel kurula gelirdi. Ama AKP temel haktan çok istismarı hedefliyor. Gerçi her konuda istismarı çok iyi beceriyorsunuz. Bu saygısızlıktan derhal vazgeçin. Bu kanunu geri çekin. Ve bu düzenlemeleri esas kanun olarak genel kurula getirin. İstismar anlayışınızdan vazgeçin. Alevi vatandaşlarımız sizden bir lütuf beklemiyor. Bunu kabul etmiyor. Protesto haklarını kullanmak isteyen ve bu kanuna karşı çıkan Alevi dedelerini ve dernek temsilcilerini meclis kapısında coplattınız, gaz sıktırdınız. Arkadaşlar, Aleviliği bir inanç olarak görmeyen, kültür olarak adlandıran bir iktidarın atacağı adımlar samimi olmaz. Sizin de bu teklifi samimi olarak getirdiğinizi düşünmüyorum. Kanunda cemevini ibadet olarak kabul ettiğimizde üzerinde konuştuğumuz 16. maddeyi aslında değiştirmemize gerek yok.
Ama size göre cemevi bir ibadethane değil. Cemevine cümbüş evi diyenler Alevilerden derhal özür dileyecek. Cemevleri cümbüş evi değil. Cemevleri ibadethanedir. Cemevleri ne anlama geliyor? Bunu bilmeniz gerekir. Aleviler her daim cemevlerini ibadethane olarak görüyor ve buna hepimizin saygı duyması gerekiyor. Alevilerin inançlarına saygı duymamız, Alevileri eşit yurttaş olarak kabul etmemiz gerekiyor. Aleviler ne istiyor biliyor musunuz? Alevi vatandaşlarımız cemevlerinin ibadethane olduğunu ve herkesin bunu böyle bilmesini istiyor. Dedelerin bir inanç lideri olduğunu kabul edilmesini istiyor. Alevi çocuklarına dayatılan zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymanızı istiyor. Alevi köylerine cami yapmanızı istemiyor. Alevi vatandaşlarımız bunları talep ederken Erdoğan cemevlerine ücretsiz su, ücretsiz elektrik bağlayacağız diyor. Aleviler sadece eşit yurttaşlık hakkı istiyorlar. Siz bedava elektrik, bedava sudan bahsediyorsunuz. Her şeyi parayla halledeceğinizi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, cemevi bir kültür yayma merkezi değildir. Devletin görevi her inançtan, her kimlikten vatandaşa eşit yaklaşmaktır. Alevi vatandaşlarımız cemevine inanç merkezi diyorlarsa cemevi inanç merkezidir nokta. Herkes saygı duyacak. Herkes buna inanacak ve Alevilerin taleplerine mutlaka karşılık verecek.
Buyurunuz.
Değerli arkadaşlar, şimdi gülen arkadaşlara sesleniyorum. Buradan Yörük ve Sünni bir vatandaş olarak sesleniyorum. Alevileri ve diğer inanç mensuplarını ve bu ülkede yaşayan tüm kimlikleri eşit yurttaş olarak kabul ettiğimizde Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir ülke olacak. Bu ülkede Türk Kürdün, Kürt Arap'ın, Arap Laz'ın, Sünni Alevi'nin, Alevi Sünni'nin hakkını koruduğu zaman, yani tüm kimlik ve inançlar birbirinin hakkını savunduğunda ülkemize barış, huzur, kardeşlik ve bereket gelecek. Ülkemiz bölgesinde lider ülke olacak. Hepimiz kucaklaşıp sağlıklı bir şekilde bu ülkeyi çocuklarımıza emanet edeceğiz. Hepinize saygılar.